BDP Grup Başkan Vekili Pervin Buldan, müzakere sürecine ilişkin hükümetin adım atmamasını eleştirdi. Buldan, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle Iğdır'da düzenlenen etkinliğe katıldı. Müzakere sürecine ilişkin konuşan Buldan, eğer Sayın Öcalan ben bu süreçten çekiliyorum derse o zaman vay halinize dedi.
Ama ne yazık ki bu sürecin üzerinden bir yılı aşkın bir süre geçti ama hala AKP tek bir adım atmadı. Sürecin ilerleyebilmesi için çabamızı devam ettireceğiz. Ama şunu da hatırlatmak istiyoruz. Şunu da hatırlatmak istiyoruz. Eğer Sayın Öcalan'ın sabrı taşarsa, eğer Sayın Öcalan ben bu süreçten çekiliyorum derse, o zaman vay halinize. Görürsünüz bakalım bu süreci heba etmek ne anlama geliyor.